Dostlarım hepinize selamlar, ben Muhammed Hancioglu. Bugün sizlerle birlikte Luna Coin ve Luna Classic hakkında bir sohbet edeceğiz. Önümüzdeki süreçlerde bu ikiliyi neler bekliyor, bunları sizlerle tartışacağız. Videomuza başlamadan önce söyleyelim ki ödüllü bir videodur. Ee, abone olup abone oldum yazan rastgele beş kişiye sürpriz ödüller verilecek. Bu arada Telegram grubumuz da var. Telegram grubuna da hepiniz davetlisiniz. Orada Luna Coin hakkında sohbet ediyoruz. Evet, şimdi bakalım. Öncelikle Luna Classic'i bir inceleyelim. Genel bir fiyat analizlerine bakalım. Piyasa değerine ve grafiğe bakalım. Daha sonra Luna Coin'e bir bakalım. Sonra da yorumlarımızı yapalım. Piyasa değeri şu an yedi yüz dokuz nokta altmış bir milyon dolar. yirmi dört saatlik hacim altmış beş milyon dolar arkadaşlar. yüzde on altılık bir yükseliş var hacimde. Fiyat olarak baktığımızda sıfır nokta on, şey sıfır nokta üç sıfır on iki seksen yedi bandında altı buçuk trilyon toplam arza sahip, beş buçuk trilyon da arkadaşlar dolaşımdaki arz. Ee, ve yakımlar sürekli devam ediyor arkadaşlar. Yani yakımlar yapılıyor. Bir günlük grafiğe baktığımızda on iki doksan dokuz bandından on iki seksen yedi bandına düşmüş. Zaten yüzde sıfır nokta doksan birlikte bir düşüş var. Bir haftalık grafikte on iki otuz beş bandından arkadaşlar on iki seksen yedi bandına yükselmiş. yüzde dört nokta yirmi ikilik bir artış var. Bir aylık grafiğe baktığımızda on bir sıfır bir bandından şu an on iki seksen yedi bandına yükselmiş. Bir ayda yüzde on yedilik bir artış söz konusu. Bir yıllık grafikte yüzde yirmilik bir zarar vermiş. on beş sıfır sekiz bandından on iki seksen beş bandına gelmiş. En yüksek gördüğü seviyede arkadaşlar yirmi bir bandı olmuş. Tüm zamanlara baktığımızda da zaten yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz oranında bir düşüş söz konusu. Luna tarafına bir gelelim. Ona da bir bakalım. sıfır nokta elli iki yetmiş üç bandında yüzde bir nokta sıfır altı oranında bir düşüş söz konusu. üç yüz yetmiş dört milyon dolar piyasa değeri var. altmış iki milyon dolar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi dört saatlik bir hacim var. yüzde yirmi dokuz nokta yirmi iki oranında da bir artış söz konusu. yirmi dört saatlik hacimde. Toplam arzına baktığımızda bir nokta iki milyar luna. Dolaşımdaki arzı da arkadaşlar yedi yüz on milyon luna. Bir günlük grafikte sıfır nokta bakın beş yüz otuz üç bandından elli iki yetmiş iki bandına düşmüş. yüzde bir nokta kırk yedilik bir düşüş söz konusu. Bir haftalık grafikte elli iki kırk yedi bandından bakın elli iki yetmiş bir bandına arkadaşlar, elli iki kırk yediden şöyle bakarsak elli iki yetmiş bir bandına arkadaşlar artış normalde. Ha, şu bandı mı gösteriyor? Şuna bir dikkatli bakalım. yüzde sıfır nokta on üçlük bir düşüş söz konusu. Ee, ama normalde artış olması lazım. Grafikte büyük ihtimal hata olabilir. Bir aylık grafiğe baktığımızda yüzde on altı nokta seksen birlik bir artış var. Ee, kırk, dört yüz kırk beş bandından arkadaşlar elli iki yetmiş iki bandına çıkmış. Bir yıllık grafikte yüzde kırk beş oranında bir düşüş söz konusu olmuş. Tüm zamanlarda da yüzde doksan yedi nokta yirmi iki oranında bir düşüş söz konusu.
Şimdi önümüzdeki süreçlerde neler olacak ya da neler olabilir Luna tarafında ve Luna Classic tarafında? Önümüzdeki süreçlerde arkadaşlar ben artış bekliyorum. Tabii böyle çok ciddi artışlar değil. Bakın zaten boğa sezonunda bunun maksimum göreceği seviyeler on dolar diye belirtmiştik arkadaşlar. Bunun da bir on, on x, sekiz x'lik maksimum bir artışı bekleniyor. Ama şu an piyasa kötü olduğu için bunlar da düşüş halinde devam ediyorlar. Bir ayı piyasası içerisindeydik. Şöyle bir bakarsanız bir yıllık grafikte, o yüzden zaten güzel artışlar vermedi. Tüm zamanlara da bakarsanız bakın en son enkazından sonra zaten bir daha toparlayamadı. Ama şöyle diyelim, hayatta kalmayı başardı arkadaşlar. Çok ciddi yatırımlar yapmayın. Yatırımlarınız varsa da sabırlı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ciddi zararlar içerisindeyseniz. Bunda beklentimiz maksimum arkadaşlar. Bakın daha öncesinde de söylemiştik. Maksimum on dolar bir beklentimiz var. Bundan da bekle-, beklentimiz sekiz on, e, x'lik bir beklenti de bundan arkadaşlar bekliyoruz. Bilginiz olsun. Bunlar tabii bizim kendi beklentilerimiz. Önümüzdeki süreçlerde de, e, kademeli olarak artışlar gerçekleştireceklerini arkadaşlar hepimiz hemen hemen biliyoruz. E, bunlar da boğa se-, çünkü boğa sezon içerisine girmiş bulunuyoruz. Bu Ocak ayından sonra zaten yavaş yavaş yükselişler gelmeye başlar. Trump'ın desteğiyle, Elon Musk'ın desteğiyle ve topluluk desteğiyle güzel yerlere adım atar. Ama ciddi bir arkadaşlar haber çıkarsa, kötü bir karalama çıkarsa grafikte düşüşler meydana gelebilir. Ama güzel bir haberde duyarsak Luna tarafında normal artışın üstüne artış koyabilir arkadaşlar. Boğa sezonunda bu ikili sekiz on x arasında bir artış verebilir. yüz x, bin x gibi bir beklenti içerisindeyseniz o tür beklenti içerisinde olmayın arkadaşlar. Çünkü öyle bir yükseliş meydana gelmez. Çok önemli ve çok ciddi durumlar meydana gelmedikçe ve yakımlar olmadıkça. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, videomuz dediğimiz gibi ödüllü bir videodur. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.